Beni arıyormuşsun.
Ne oluyor ya? Kadir bir dur, ne oluyor?
Niye sinirlendin? Sevmediğin biri mi aradı yoksa?
Sen sadece baktığını zannediyorsun Cemre. Ama ben orada kayboluyorum. Gözlerinde kayboluyorum.
Ben buraya niye geldim biliyor musun? Kurtulmak için.
Ama az biraz kan akacak.
48 saatin var. Eğer beni bulamazsan seni öldüreceğim.
Çarpışma yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show TV'de.